Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili arkadaşlar, 11 Mayıs sabahı sizlerle bir kere daha Arapça ile hemhal olmak için hoş geldiniz. Evet, bugün yine SİRAÇ adlı kanalın iki küçük veledinin sahneleyeceği balla ilgili bir çizgi film izleyeceğiz. Onu size izah etmeye çalışacağım. Evet, bu müzik kısmı. Bakalım SİRAÇ yani Kandil'in başrol oynadığı bu çizgi filmde bala dair neler öğreneceğiz?
واو.
انظر يا راشد
Unzur Raşid kardeşine bak diyor.
إلى هذه النحلة.
Evet, neye bak diyor? İlâ hâzihin nahle, bu arıya. Tabi nahle noktalı olursa ha arkadaşlar hurma ağacı olurdu ama burada nahle dediği için, ki nahl kelimesi Kur'an-ı Kerim'de bir sureye ad olmuş bir isim.
أعرفها.
Evet, arifuha, yarısına bakıyor. Herhalde arı sokmuş orayı.
لقد لسعتني.
Evet, lesa'a. Lesa'a arkadaşlar arı sokmak anlamında kullandığımız bir kelime. Tabi burada çocuk elindeki yarayı göstererek arının kendisini soktuğunu bahsediyor. Lesa'a, akrep, yılan vesaire sokması için kullandığımız bir kelime. Adda ise ısırmak olarak kullanıyoruz. Mesela köpek ısırmış olsaydı addanil kelbu, ama burada arı şey yaptığı için lesaatni, arı beni soktu.
آه، لابد من أنها تؤلم.
Evet, te'lim, elem, tabii ki bu acı veriyordur sana.
نعم قليلا.
Evet, tabii erkek gururuna yediremiyor. Kalilen, az diyor.
أردت أن أرى كيف تصنع العسل.
Evet, tabii neden bu durum başına gelmiş? Tasna'ul asal, yani nasıl bal ürettiğini merak etmiş.
لم أتوقع أن تلسعني.
Burayı dikkatimden kaçtı.
تصنع العسل. لم أتوقع أن تلسعني.
Evet. Tavakku. Yani tahmin etmemiş neyi? Kendisini sokacağını.
آها.
أحب العسل
Evet, burada arıyı seviyorum dedi. Reklam girdi araya.
Derimod'un bayrama özel sürprizi kaçmaz. Tüm ürünlerde sepette net %25 indirim fırsatı derimod.com.tr'de.
كثيرا. أحب العسل كثيرا.
أنا أيضا دوما أتساءل كيف يصنع.
Evet. Devmen sürekli etesaelü soruyorum. Arının nasıl bal yaptığını kendi kendine soruyormuş.
ربما سراج
Evet. Belki de Siraç, yani meşhur başrol oyuncuları Kandil.
لديه جواب
Evet. Ledeyhi, onun cevabı var.
لنا.
Bizim için.
صديقنا سراج يا ضوءنا الوهاج، هيا إلى الخيال لنجيب عن السؤال.
صديقنا سراج، يا ضوءنا الوهاج، هيا إلى الخيال لنجيب عن السؤال.
Evet. Sorularına cevap vermeleri için Sirac'ı uyandırıyorlar, lambayı.
أوه، ما هذا يا راشد؟
Evet. O da onun yarasını görüyor.
لسعتني نحلة.
Evet. Arının soktuğundan bahsediyor.
أوه، كيف؟ لما؟
Nasıl olur?
أردت أن أرى كيف يصنع العسل.
Evet. Demin söylediği arının bal nasıl ürettiğini merak etmiş. Evet. Hepimiz muhtemelen balı severiz. Bir sürü farklı çeşitleri de vardır. Benim için de bal ne denir? Sabah kahvaltılarının olmazsa olmazlarıdır.
هذا سؤال جوابه لذيذ حقا.
Evet, cevabı lezzetli olan bir soru bu.
إنها أسئلة ذكية
İşte bunlar zeki sorular.
تحتاج إجابات عملية،
Evet, cevapları ameli, yani uygulamalı olması gerekiyor.
فمن غير صديقنا الخبير
Evet, tecrübeli bir arkadaşından bahsediyor.
متقن الطهي والتحضير التنين تيمور الشهير.
Evet, bir meşhur ejderha bu konuda kendilerine yardımcı olacakmış.
صحيح.
صحيح.
ما أجمل هذا المكان!
Evet, me ecmele burada teaccüp yani şaşırma üslubu kullanıyor. Bu mekan ne kadar güzel.
غابة رائعة.
Evet, gâbe harika bir orman.
الآن أين سنجد التنين تيمور؟
Evet, ejderhayı nerede bulacağız?
وفي أي اتجاه نذهب؟
Evet, itticah hangi yöne gideceğiz?
انظري يا نورة، فراشة.
Evet, bak feraşe arkadaşlar kelebek.
هل تلسع؟
لا
Evet, lesa'a arı soktuğu için kelebekte sokarım diye merak ediyor.
يا راشد، لا تلسع.
Tabii ki hayır.
ما هذه الرائحة الشهية؟
Evet, raiha şehiyye bu harika iştah açıcı koku nedir?
من أين تأتي؟
Evet, nereden geliyor? Eta ye'ti.
لابد أنها آتية من مطبخ صديقنا
Evet, atiye geliyor nereden? Arkadaşımızın matbahından, mutfağından geliyor.
التنين تيمور.
İşte aradıkları kişi Teymur, ejderha Teymur.
من هنا، هيا بنا.
Hadi buradan, haydi.
انظري يا نورة، ما أجمل هذه الشجرة.
Evet bak, ne güzel bir ağaç. Burada da teaccüp üslubu kullanıldı.
أو البيت.
Evet, ev.
وصلنا.
Evet, vardık.
أنا قادم.
Ene kadim, geliyorum.
نورة، راشد،
Evet, isimlerini söylüyor.
سراج، مفاجأة رائعة.
Mufacaa, sürpriz, harika bir sürpriz.
مرحبا.
أهلا، تفضلوا.
Evet, buyurun.
جئتم في الوقت المناسب.
Evet, uygun bir vakitte geldiniz.
ما رأيكم؟
كعكة جميلة.
Evet, fikrini soruyor. O da güzel bir kek diyor.
نعم، وهي لذيذة جدا.
Ve lezzetli tabii ki.
أنا متأكدة من ذلك.
Evet, ben bundan eminim. Müteekkide, eminim.
يجب
Grammarly is your personal writing assistant for clear emails, confident messages, stronger essays, and more.
أن أضيف نكهة واحدة إلى الكعكة.
Evet, nekhe vahide, aroma katalım diyor keke.
فأي نكهة أختار؟
Evet, ahtaru hangi aromayı tercih edeceğim?
تمر، توت،
Evet, işte hurma, dut, elma.
تفاح.
ها؟ كلها فواكه تبدأ بحرف التاء.
Evet, hepsi T ile başlayan meyveler.
ملاحظة قوية يا نورة.
Oo, harika bir tespit.
العسل.
El asel, bal.
عسل؟ لم لم أفكر بهذا؟
Evet, bunu daha önce niye düşünmedim?
عظيم، ستكون الألذ.
Evet, elez. Evet, burada ismi tafdil yapmış arkadaşlar. Leziz, elez. Daha lezzetli olacak.
كعكة بالعسل
Evet, ballı kek.
هي الأفضل.
En iyisi.
شكرا يا سراج.
أتعرف كيف يصنع النحل العسل؟
Evet, biliyor musun bal nasıl üretiliyor?
هناك مكان واحد للحصول على العسل،
Evet, burada husul ala yani bal edinebileceğimiz bir yer var.
وربما تكون فرصة رائعة لكم
Evet, bu sizin için iyi bir fırsat olacak.
لتعرفوا كيف يصنع.
Evet, işte nasıl üretildiğini bileceksiniz.
واو. واو.
لكن علينا القيام بشيء.
Evet, kıyam, kamebi yapmak, bir şey yapmamız lazım.
حسناً.
همبو مامبو. أنا هنا.
Buradayım.
انظروا أمامكم مباشرة.
Önünüze bakın.
لا أصدق.
Evet, saddaka yusakitudiku, tasdik etmek, onaylamak, kabul etmek, inanmak. İnanamıyorum.
<laughs>
مستحيل.
İmkansız.
والآن دوركم.
Evet, devir. Şu an sizin sıranız.
ماذا؟
أنا جاهز.
Evet, ben hazırım.
Evet, bu nedir?
نملة.
Evet, karınca.
ها هو.
İşte.
أين؟
Nerede?
فوق هذه الشجرة.
Evet, ağacın üzerinde.
مرحبا يا سيدتي.
Hanımefendi, merhabalar.
أهلا بك وبأصدقائك يا تنين
Evet, sana ve arkadaşlarına hoş geldin.
تيمور.
أهلا بك.
إنه متجر رائع.
Hoş bulduk. Evet, Metçer. Burası harika bir dükkan.
لقد جئنا لرؤية صديقتي العزيزة.
Evet, buraya değerli arkadaşımı görmeye geldik.
لقد انتهينا من التعبئة.
Evet. İnteha min bitirmek, ta'biye doldurma işlemi bitti.
وستصلك الصناديق. أوه، صديقي التنين تيمور، سعيدة بزيارتك.
Evet, ziyaretinizden dolayı mutluyuz.
من هم أصدقاؤك؟
Arkadaşlarınız kimler?
لطف منك يا صديقتي الملكة.
Evet, sizin lütfunuz Kraliçe.
أقدم لك أصدقائي
Evet, size arkadaşlarımı sunacağım.
نورة وراشد وسراج، جاءوا لزيارتي،
Evet, adlarını söylüyor. Evet, beni ziyarete gelmişler.
هم من محبي العسل،
Evet, onlar muhib, bal seven kimseler.
وسألوني كيف يصنع،
Evet, keyfe yusna, nasıl üretildiğini soruyorlar. Arkadaşlar burada meçhul fiil kullanılıyor sürekli. Yasna'u üretiyor, yusna'u üretiliyor. İlk harf dammeli, sondan bir önceki harf fethalı. Yüktebü yazılıyor, yüclesü oturuluyor.
فلم أجد أفضل منك ليشرح لهم.
Evet, onlara açıklama yapmak için sizden daha iyisini bulamadık.
شكرا على استقبالك لنا.
Evet, bizi karşıladığınız için teşekkür ederiz. İstikbal, karşılamak.
تفضلوا معي.
O zaman benle buyurun.
آه، ما أجمله.
Evet, yine taaccüp, ne güzel.
نعم، ورائحته جميلة.
Evet, kokusu güzel.
من هنا يا أطفال ينطلق الطيارون لجمع الرحيق.
Evet, buradan işte rahik, nektar, pilotlar tayyarun, nektar toplamaya başlayacaklar.
يا طيار،
Pilot burada gördüğünüz gibi tayyar.
ربما يا
Pandemi, zombi, meteor, dinozor fark etmez. Round'la evinden güvenle rahat rahat üniversite.
أطفال تودان مرافقة جمع الرحيق. يا طيار، ربما يا أطفال تودان مرافقته لتريا كيف يجمع الرحيق.
Evet, belki hoşunuza gidecek. Ona eşlik etmeniz, nasıl nektar topladığını görmeniz için. Rahik, nektar.
Evet, bal üretimini temsili bir şekilde izliyoruz.
هنا يا أطفال يتم تقليب الرحيق بطريقة خاصة.
Evet, taklip, yani burada nektarın karıştırılması özel bir metotla sağlanıyormuş.
مع وجود تيار هواء فوقها.
Evet, yukarıda ise teyyar havai bir hava akımı oluyormuş.
والآن اتبعوني من فضلكم.
İtba'uni, beni takip ediniz.
هذا جعلني جائعا الآن.
Evet, acıkmış olduğunu şey yapıyor.
عندي لكم مفاجأة.
Evet, size bir sürprizim var. Müfacee.
تفضلوا.
Buyurun.
شكرا.
إنها أجمل وألذ مصاصة.
Evet, massasa bu çocukların emerek kullandığı şekerlemeler ne kadar güzel, ne kadar lezzetli.
حصلت عليها طوال حياتي.
Evet, tavale hayati, hayatım boyunca bunları edinmişimdir.
والآن راقبوا ما سيحدث.
Evet, rakibu, rakabe gözlemlemek. Ma yahdus. Hadese gerçekleşen şeyi gözlemleyin.
هلا شرحت لهم يا صديقي تيمور؟
Açıklar mısın Teymur?
فهذه مرحلتك المفضلة.
Bu senin en iyi tercih ettiğin bir aşama.
انظروا يا أطفال، ما أجمل هذه الشلالات.
Bakın çocuklar. Evet, bu şelaleler ne güzel.
إنها السائل الذي كان في البرك.
Evet, bir sıvıdan bahsediyor.
إنها السائل الذي كان في البرك.
Orada ne diyor? Birat, yani bir sıvıdan bahsediyor. Katı halde kimi? Birat. Orayı tam anlayamadım.
إنها السائل الذي كان في البرك يسقط الآن في هذه الحاويات المسدسة الأضلاع
Evet, altıgen şeklinde olan bu kaplar içine giriyorlar.
التي تسمى الشمع.
Evet, şeme yani mum ve hatta biz buna ne diyebiliriz? Arı kovanı Yani arının balı koyduğu yer şeklinde mum.
فيها يخزن هذا السائل الحلو
Evet, içinde es-sailül hulv, bu tatlı sıvı hazzene depolanır.
حتى يصبح عسلا لذيذا.
Ve böylelikle ne olur? Lezzetli bir bal olur.
أضيفه إلى أشهى حلوياتي.
Evet, en lezzetli tatlılardan tatlılarıma ilave edebilirim böylece.
كل شيء في خلية النحل
Evet, her şey haliye. Burada kovan demek. Arı kovanında.
Derimod'un bayrama özel sürprizi kaçmaz. Tüm ürünlerde sepette net %25 indirim fırsatı Derimod.com.tr'de.
يسير حسب نظام محدد.
إلى أشهى حلوياتي.
كل شيء في خلية النحل يسير حسب نظام محدد
Evet, her şey, arı kovanındaki her şey bir nizam-ı muhaddet, belirlenmiş bir sistem üzere ilerliyor.
وانسجام وتوافق
Evet, insicam, uyum, tevafuk, bir bütünlük üzerine gidiyor.
تام، ولكل مرحلة فريقها المختص.
Evet, tüm aşamaların ferikun muhtas, uzman bir ekibi var.
هكذا يتمكن الجميع من إتمام مهمتهم
Evet, böylelikle herkes görevini ne yapar? Tamamlar.
على أكمل وجه.
Ala ekmeli veç, güzel bir tabir. En güzel bir şekilde.
لقد قالت جدتنا إن العسل مفيد جدا ومغذ
Evet, yani asel müfit ve mugazzin, besleyici bir özelliği sahip.
ويساعد الناس على الشفاء.
Ve şifa yönü var. İnsanların şifa bulmasına, iyileşmesine yardımcı olur.
رائع يا راشد، مستمع جيد.
Evet, sen iyi bir dinleyicisin.
وهنا نرفع الشمع بعد مرور الوقت الكافي
Evet, yani yeterli vakit geçtikten sonra buraya mum koyarız.
لنخزنه في مكانه المخصص.
Evet, onu kendine özel mekanda depolamak için.
أنتما طيرا إلى الجهة اليمنى من العجلة،
Evet, acele yani tekerin olduğu tarafa gidin diye talimat veriyor.
وأنتما طيرا إلى الجهة الأخرى من
Evet, siz de diğer tarafa tıyra uçun.
العجلة،
Tekerin tarafına.
ثم ارفعوها معا يدا واحدة.
Evet, tek bir vücut olun ve kaldırın.
ولكن سيدتي، لا أظن أنها ستصمد،
Evet, efendim Samede yani ne kadar bu işlemi yapsak da bu sabit olmayacak.
فإن الخطاف الذي يعمل على تثبيتها بالجدار قد تحطم،
Evet, oradaki bir şeyin tahattama bozulduğunu söylüyor. Dolayısıyla biz onu ne yapamayız? Tamir edemeyiz. Evet, huttaf arkadaşlar tabii kanca demek.
وقد تتعرض العجلة للسقوط من جديد.
Evet, tataradu li maruz kalacak. Sukut düşecek yani tekrar düşmeye maruz kalacak.
عندي فكرة.
Bir fikrim var.
أرجو أن تكونوا استمتعتم بهذه الجولة.
Evet, istemta'a keyif almak, cevle, gezi, bu geziden keyif aldığınızı ümit ediyorum.
هذه لي
Bu benim mi? Bunlar.
كلها؟
Hepsi.
شكرا.
Teşekkürler.
أنا من يجب أن أشكركم على هذه الزيارة اللطيفة، وخاصة أنت يا تنين تيمور، لقد أنقذت. أنا من يجب أن أشكركم على هذه الزيارة
Evet, bu ziyarete benim teşekkür etmem lazım.
اللطيفة، وخاصة أنت يا تنين تيمور، لقد
Özellikle ejderha sana teşekkür etmem lazım.
أنقذت العسل من السقوط.
Evet, yani balların düşmesini engelledin.
شكرا.
أها، لا شكر على واجب.
Teşekküre gerek yok. Görevimizdi.
أم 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 أم.
Evet, balı anlatan bir şarkı.
عسل عسل ما أشهى العسل، لذيذ يصنعه رفاقنا النحل، يطيرون يعملون دون كسل لنشتري العسل. عسل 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 عسل، نسأل بلا كلل، من أين كيف وماذا حصل؟ بالجد والنظام والتخطيط والعمل نحصل على العسل. عسل عسل عسل.
Evet, bir macera daha burada bitiyor. Evet gençler, inşallah bu vesilesiyle bala olan iştiyakınız artmıştır. Gördüğünüz gibi bal çok faydalı, küçük, renkli, hızlı bir hayvan bizim için, insan için bu balı değişik vesilelerle değişik yerlerde üretmekte. Biz de tabii burada Arapçacılar olarak inşallah birçok yeni kelime öğrendik. Birçok cümle yorumlaması yapabiliriz. İnşallah benden sonra sizler de SİRAÇ kanalını takip ederek bu tekrarı, bu dil öğrenmesini yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Esselamu Aleyküm.